Babu raf'il eydi fi salatil emrin yenzili bihi. Meydana gelen bir olay sebebiyle eli kaldırma, namazda ellerin kaldırılması caiz mi? Haddetena Kuteybetu, hadde, kâle haddetena Abdülaziz an Ebi Hazim'in an Sehl ibn Sa'din radıyallahu anhu kâl. Belaga Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'e bir haber ulaştı. Enne beni Amr ibn Avf bi Kuba'in. Kâne beynehum şey'un. Kuba civarında oturan Amr ibn Avf oğulları arasında bir geçimsizlik, bir tartışma, bir huzursuzluk baş gösterdi. Feharace yuslihu beynehum fi unasin min ashabihi. Ashabından bir grup insanla birlikte onların arasında barışı temin etmek için yola çıktı. Kuba Mescidi Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'ye yedi kilometre mesafede bir mescit. Fi unasin, fi harfi ceri grupla beraber kullanıldığında ma'a manasına gelir. Ma'a unasin demektir. Bir takım insanlarla beraber. Fe hubise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz orada alıkonuldu. Meşgul oldu. Tartışmaları dinlemek, cevap vermek, halletmek zaman aldı. Ve hanetis salah, namaz vakti geldi. Mescid-i Nebevi'de Hazreti Bilal ezanı okudu. Fece'e Bilalun ila Ebi Bekir'in radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir'e geldi. Fekal ya Ebu Bekir inne Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem kad hubise ve kad hanetis salah. Peygamberimiz meşgul oldu, alıkonuldu. E namaz vakti de geldi. Fehelleke ente ummen nas. Ne dersiniz? İnsanlara imam olur musunuz? Kale neam in şi'tem. İstersen, dilersen evet dedi. Fe ekame Bilalun as-salate. Bilal kâmet getirdi. Ve tekaddeme Ebu Bekir'in radıyallahu anhu fekebbere linnas. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh öne geçti. Tekbir getirdi. Ve ce'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o sırada sevgili Peygamberimiz yetişti, geldi. Yemşi fis-sufufi yeşukkuha şakka. Safları yararak safların içerisinden öne doğru geçti. Hatta kâme fis-saf, ilk safta durdu. İlk safta ayakta durdu. Fe'ehazen nâsü fit-tasfih. İnsanlar el çırpmaya başladılar. Kâle sehlun et-tasfihu huvet tasfik. Tasfih demek tasfik demektir. Yani el çırpmak demektir. Kal Ravi Sehl bin Sa'd anlatıyor. Söze şöyle devam ediyor. Ve kâne Ebu Bekir'in radıyallahu anhu la yeltefitu fi salati. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz namaza durduğu zaman sağa sola arkaya dikkat etmezdi. O namazla meşgul. Felemma ektheren nas, insanlar bu defa daha hızlı çırpmaya başlayınca iltefete, şöyle göz ucuyla bir baktı sağına soluna. Feizâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de ne görsün arkasında? Allah Resulü var. Fe eşâre ileyhi ye'murhu en yusalliye. Peygamber Efendimiz eliyle devam et dedi. Eliyle işaret etti. Ferafa Ebu Bekir'in radıyallahu anhu yedehu fehamidallah. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ellerini kaldırdı. Elhamdülillah dedi. Çok büyük bir hata edecektim. Peygamberimize imam olacaktım. Bir şey söylemedi. Sadece elhamdülillah dedi. Elhamdülillah demesinin manası nedir? Yani böyle bir hatadan Cenab-ı Hakk'a e, yalvarıyor. Sümme rac'al kahkara, sonra geri geri adımlarla geldi. Ve ve ra'ehu, geriye doğru geldi. Hatta kâme fis-saf, safta durdu. Ve tekaddeme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fesallâ linnâs. Peygamberimiz öne geçti ve namazı tamamladı. İmam abdestsiz olduğunu anlarsa, imamın abdesti bozulursa, kan gördü, ağzında kan topladı, geri geri çekilir, arkasındaki imam olur. Dolayısıyla böyle bir uygulama işte Hazreti Ebubekir radıyallahu anh geri geri çekiliyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öne geçiyor. Fe salla linnas, namazı kıldırdı. Hadiseye dikkat edin. Felemma feraga akbelen nas. Namazı bitirince aleyhissalatü vesselam Efendimiz insanlara yöneldi. Cemaate döndü. Fekal şöyle buyurdu. Ya eyyühen nas. Ey insanlar. Ma lekum hine nabekum şey'un fis-salat ehaztum bit-tasfih. Size ne oluyor ki namazda herhangi bir yanlışlık, herhangi bir problem olduğu zaman ellerinizi çırpıyorsunuz. İnnemet tasfihu linnisa, el çırpmak hanımlara mahsus. Niye hanımlara mahsus? Kadının sesi, ince sesi, nameli sesi kadının haramdır. Ama normal sesi bile mümkün olduğu kadar kullanılmamalıdır. Kapıyı çalana evde yok gibi kısa cevaplar telefonda, kapıda verebilir. Ama sohbet etmesi, konuşması, Kur'an okuması erkeklerin huzurunda ve yani bu noktada kadın dikkatli olmak mecburiyetindedir. Çünkü ayet-i kerime diyor ki seslerinizi inceltmeyin, eğip bükmeyin. Kalplerinde zafiyet olanlar tesir altında olabilirler. Gönül tertemiz olmalı, dikkat başka noktalara çekilmemeli. Özellikle ibadette bir başka şey olmamalı. Namazda, camide kadın çocuğuna sesleniyor. Namaz kılan insanların yanında evladım vesaire ifadeleriyle dikkatler dağılabiliyor. Evet. Men nâbehu şey'un fî salâtihi felyekul sübhanallah. Namazda olumsuzlukla, yanlışlıkla, problemle karşılaşan kimse Sübhanallah demelidir. Sümmeltefete ila Ebi Bekir'in radıyallahu anhu fekal. Sonra Hazreti Ebu Bekir'e döndü. Ya Ebu Bekir, ma mene'ake en tusalliye linnâsi hîne eşartu ileyk. Sana işaret ettiğimde insanlara namaz kıldırmaya devam etmene engel nedir? Kâle Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin cevabına bakın. Mâ kâne yenbagî libni Ebi Kuhafete en yusalliye beyne yedey Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Kuhafe'nin oğlunun Allah Resulü'nün önünde namaz kıldırması hiç de uygun değil. Peygamberimize imam olmak Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın edebine, ahlakına, teslimiyetine, bağlılığına aykırı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam et dese de Hazreti Ebubekir radıyallahu anh öyle bir üstün seviyedeki sıddıkiyet makamında Peygamberimize imam olmayı asla içine sindiremezdi. Hatta namazdayken elini kaldırıp elhamdülillah demişti. Ben büyük bir yanlışlık yapacaktım. Rabbime hamdolsun ki beni yanlıştan kurtardı.